Günaydınlar. 2 Aralık Pazartesi ile sizlerleyiz. Bugün spor yok. Hızlı bir şekilde hazırlanacağız. Kahvaltımızı yapıp okula gideceğiz. Ondan sonra devam. Aynı. Mazlum tayfa günaydın. <laughs> Sabah okula geçmeden önce ufak bir <laughs> yemek sekansı. Fena halde iyi. Gölet manzaralı. Tekrardan merhaba. Şu anda saat 10'a geldi. Videoyu açmayı unutmuşum. Eve geldim. Dershaneden geldim. Yaklaşık bir 3 saat matematiğimiz vardı. Şu anda ders çalışacağım. Bugün yoğun bir gündü. Okulda da <laughs> ufak işler vardı. Daha önce bahsettim bilmiyorum. FRC takımımız var. First Robotic Competition diye geçer. Robot yapma tarzı bir şeyler işte. Onun için bir konferans tarzı bir şeyimiz vardı. Onunla ilgilendik bugün full. Ufak bir <laughs> aksiyon gerçekleşti ama sonucunda bir sonuç alamadık. Ders çalışacağız. Biraz analitik çalışırım. Sonra ne yaparım? Fen derslerine bakarım. O kadar. Görüşmek üzere. Belki akşam hiç açmam. Yarın görüşürüz. Tekrardan merhaba. Günü sonlandırıyoruz. Az önce matematik çalışmayı bıraktım. Yani bitirdim. <laughs> Bırakmadım. Saat 11. Birazdan yatarım. Yarın spor var. Sporu bırakmamaya karar aldım. Haftada 2 gün gitmeye devam edeceğim. Bugün çok güzel değildi. Öyle yorucu bir gündü. Hiç istenilen bir şeyler olmadı. Güldük, eğlendik ama gene gün geç saatlere geldiği zaman <laughs> üzüntü çökmeye başlıyor. Arda Turan mentalite misali. Hızlı bir şekilde videonun editini yapacağım. YouTube'a yükleyeceğim ve yatacağım. Bu kadar. Görüşmek üzere.